Ladies and gentlemen, legend is come back. Abi be.
Çok güzel oldu. Harika oldu. Çok beğendim.
Çok mu güzel oldu? Abi bari şu müzik kısımlarını falan böyle efektle mefekle versek olmaz mı ya? Bu da ses.
Sen çok güzel yapıyorsun. Gerçekten çok güzel yapıyorsun.
Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Görüyorsunuz, hayat sürprizlerle dolu. Tam 3 yıl önceydi. Burada birlikte videolar çekiyorduk ve yeniden tekrardan buradayım. Umarım yeniden seveceğiniz videolarla uzunca bir zaman birlikte olmaya devam ederiz. Tekrardan hoş buldum.
Neredeydin? Ne yaptın bunca zaman?
Neredeydim? Abi istersen arkadaşlarla paylaşayım. Pandemi zamanı etraf falan böyle sıkıntı, kimse dışarı çıkamıyor. Baktım ki ben de evde sıkılan bir adamım. Dedim ki basayım gideyim Rize'ye. Karadeniz'de kimse beni ormanda çevirmez. Polis, jandarma hiçbir sıkıntı olmadı. Rize'deydim abi. Uzun bir zaman orada kaldım. Pandemi bitince de tekrardan geldim. Gelir gelmez güçlü bir konuyla giriş yapmak istiyorum. Güçlü erkek nasıl olunur ve güç nedir? İsterseniz birazcık bunlardan bahsedelim bugün.
Güç belli. Para yani.
Klasik değil mi? Para. Para eşittir güç. Evet, kabul ediyorum. Para iyi bir materyal. Yani gücü temsil ettiğini de kabul ediyorum. Ama parayla her şeyi elde edemezsiniz. Evet, belki bir araba alabilirsiniz. Bir ev alabilirsiniz. Ne bileyim, istediğiniz eşyaya, yemeğe çok çabuk erişmenizi sağlayabilir. Ama alamayacağınız bazı şeyler de olacak. Gerçek sevgi ve gerçek saygı. Bunları elde etmeniz için para size çare olamaz. Güçlü erkek figürü nasıldır bir düşünelim. Bu güç dediğimiz şey yani erkeğin kas açısından geliştiğini ya da ne bileyim fiziksel olarak güçlü olduğunu gösteren şeyler değil. Saygı duyulan ve hayran olunan erkek tam olarak güçlü erkek portföyüne uygun bir karakterdir. Peki ya siz ne kadar güçlüsünüz? İsterseniz gelin bunları madde madde inceleyelim. 1. Saygı duyulan biri olmak için öncelikle özgüveninizin olması şart. Kendine güvenen birinin zaten güçsüz olma ihtimali yok. Özünüze güvenin beyler ve kendinize odaklanın. Kendinizi sevin, kendinizi kabullenin. En önemlisi de kendinize önem verin. Olumlu olduğunu düşündüğünüz yönlerinize odaklanın ve zayıf gördüğünüz yönlerinizi de geliştirmeye çalışın. Sizi olumsuz etkileyen, mutsuz eden karakterlerden uzak durun. Başarılarınıza odaklanın ve kendinizi geliştirin. Övün kendinizi ya, çekinmeyin. Övün övebildiğiniz kadar. 2. Burası çok önemli. Bilgili ve egosuz olun. Kendini geliştiren, ortamlarda bilgisiyle fark yaratan erkekler kesinlikle güçlü erkeklerdir. Tabii yani bilgili olduğu kadar egolu ve kibirliyseniz ve bunu hareketlerinize de yansıtıyorsanız gücünüzden yersiniz ve kaybedersiniz. Çünkü böyle insanlara kimse saygı duymayacaktır ve hayran da olmayacaktır. O yüzden de mütevazı tavırlarınızdan asla ödün vermeden kendinize yatırım yapın.
Üstadın birinin bir lafı vardı. Büyüdükçe küçüleceksiniz. Tam olarak böyle bir şey. Merak ettiğiniz konuları araştırın, gezin, görün, öğrenin, sorun.
Ya para olmadan da gezilmez yani.
Ya işte bu kafadan bir çıkalım. Bu para olmadan gezilmez kafasından lütfen çıkalım. Yani ne bileyim müzelerin bile halk günü var. Yani sen yeter ki iste, gezmek iste yani. Yani hadi onu da geçtim. Ne bileyim internette gez. Kendini geliştirmek için ücretsiz böyle kurslar var, onlara katılın. Yani YouTube izleyin. Ben varım ya, beni izle. 3. Şikayet yerine çözümler bulun. Eğer güçlüyseniz zaten hiçbir sorun sizi yıldıramaz. Sorunlardan asla kaçmazsınız. Aksine üstüne gider, çözümler bulmaya çalışırsınız. Hepimiz farklıyız. Yaşamak mücadele gerektiriyor. Sorunlar asla bitmiyor. Ve hele de şikayetçi bir yapınız varsa yani hemen hemen her gün sizi mutsuz edecek bir şeyi illaki bulursunuz. Ancak çözüm odaklı olursanız sorunu bir matematik problemi gibi görebilir ve enerjinizi de o problemi çözmek için kullanabilirsiniz. Kaçmak, ertelemek bu tip durumlarda sizi çok daha dibe çekebilir. Oysa üstüne gittikçe, yani problemi çözdükçe, başardığınızı gördükçe çok daha mutlu olabilirsiniz. Sorunu ortadan kaldırdığınızı gördüğünüzde rahatlarsınız ve kendinizi daha mutlu hissedersiniz. Güçlü erkek çözüm odaklıdır. Yani spora başlamak için fitness salonuna yazılmayı beklemene gerek yok. Ona bütçe ayırmana da gerek yok. Bugün evde sporunu yaparak, egzersizlerini yaparak başlayabilirsin. 4. Karşınızdaki insana değer verin ve bunu ona yansıtın.
Yani para yoksa nasıl yansıtacağız? Nasıl ispatlayabiliriz ki?
Ya yine hep maddiyat, hep maddiyat değil. İlla bir şey almanıza gerek yok. Ya sohbet edin ya. Gözlerinin içine bakın, temas kurun, onu iyi dinleyin. Ne anlattığını iyi dinleyin ve onun söylediklerine dikkat ettiğinizi ona hissettirin. Bu onu çok değerli hissettirecek. Yani sohbet ederken tamamen ilgi odağınız olsun. Yani telefonunuzla ilgilenmeyin, ne bileyim başka bir şeye dikkatinizi vermeyin. Tam olarak ona odaklanın. Cümlelerini tamamlamasını bekleyin ve ona anlattığı şeylerden sorular sorun. Sizinle paylaştığı şeyleri unutmayın ve ilerleyen günlerde tekrardan beraber olduğunuzda o konulardan bahsedin. Sürekli siz konuşmayın. Olur olmaz kendinizi övmeyin. Abartmadan gerçekçi bir şekilde karşınızdakini övebilirsiniz. Hata yaptıysanız da özür dilemekten asla çekinmeyin. İşte tüm bunlar karşınızdaki kişiye değer verdiğinizi sonuna kadar hissettirir. 5. Hedef koyun ve o hedeften asla uzaklaşmayın. Nasıl mesela? Diyelim ki mühendis olmak istiyorsunuz. Bu yüzden de YKS'den mutlaka yüksek puan almanız gerek. Bir hafta ya da ne bileyim bir ay gibi kısa bir sürede hedefinize ulaşamazsınız. Bütün bir yıl boyunca sınava kadar programlı bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Her gün canınız istese de istemese de o programdan asla çıkamazsınız ve o programı uygulamak zorundasınız. İşte o zaman istediğiniz bölümü kazanabilirsiniz. Diyet yapmak mesela, o da aynı şey.
Bir ay böyle yemeklerden, kalorili yiyeceklerden uzak durarak kilo verebilirsiniz. Ama yemeye başladığınızda o kilolar hop geri gelecek. Ancak düzenli beslenme alışkanlığı kazanır, diyeti yaşam şeklinize dahil ederseniz uzun yıllar fit ve istediğiniz kiloda kalabilirsiniz. Özetle hedefinden şaşmayan bir erkek sonuçta istediği yaşama ulaşır ve bu da onu güçlü kılar. Demek ki özgüveniniz düşükse, kendinizi geliştirmiyorsanız, egoluysanız, şikayetçi mızmız bir yapınız varsa, karşınızdakine değer vermiyorsanız ve hedeflerinizden uzaktaysanız üzgünüm ama güçsüz bir erkeksiniz. Neyse ki nasıl güçlü olabileceğinizi artık biliyorsunuz. Saydığım bu 5 maddeyi uygulayın ve güç sizinle olsun. Videonun altına sizin için bir kod bırakıyorum. Bu kodu kullanarak hatemoğlu.com sitesinden alışveriş yapan ilk 10 kişi bütün ürünlerde geçerli tüm indirimlere ek %20 indirim hakkı olacak. Hızlı olan kazansın arkadaşlar. Bir de Instagram'dan gelen mesajlarınız varmış. Bakalım nasıl mesajlar gelmiş. Ne gibi sorularınız var, yanıtlamaya çalışalım. Vay be. Ta Azerbaycan'dan bir mesaj gelmiş. Mektup gelmiş gibi sevindim. Uzaklardan izlendiğimizi görmek beni mutlu etti. Yani sık sık duş aldığını ve koltuk altı rolonları kullandığına kesin gözüyle bakıyorum. Açık renk parçalar kullanman da güzel. Bir de giydiğin elbiselerin kumaşına dikkat edersen süper olur. %100 pamuk olsun. Sıcak havalarda böyle üzerine tam oturan dar elbiseleri tercih etmeni önermiyorum. Kendine çok iyi bak. Azerbaycan'a çok selam. Evet, bir story ile aşk analizi yapmak sanki biraz zor. Şimdi bir de kız hasta derken yani gerçekten mi hasta yoksa ruh hastası mı demek istedin onu da tam anlayamadım. Yalnız Netflix'i paylaşman güzel, ince bir hareket. Ama kız sana sıkıldım dediğinde görüldü atıp cevap vermemen pek hoş olmamış. Sen konuşmayı baştan kesince kız story'ne içinden gelse de cevap yazmamış olabilir. Bence sen yaz, sohbet etmeye çalış. Donuk, sessiz, soğuk kalırsa o zaman da sana ilgisi olmadığı anlamını çıkartabilirsin. Ama story'den zor. Merhaba. Burada yani Instagram'dan mesajı atan kişinin sen olduğunun farkında bile olmayabilir. Ve günlük ruh haline göre de müşterilerle ilgileniyor olabilir. En güzeli kızla konuşmaya başlamak. Önce selam ver, ne bileyim gülümse, sohbet etmeye çalış. Bir günde hepsi olmaz. Aynı kafeye birkaç kere gidip bir şeyler satın alman gerekecektir. Hadi şu özgüvensizliğini kır ve adım at. Uzaktan anlamlar yüklemeye de çalışma. Sana güveniyorum. Evet, mesaj hakkımız da bugün için doldu. Ama nasıl olsa yeniden kavuştuk. Bundan sonra çok mesajlara birlikte cevap veririz. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi ve karizmatik bakın.